Herkese iyi akşamlar. Hoş geldin Yeliz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sesim geliyor mu? Sesimi alabiliyor musunuz? Güzel. Şöyle 5 dakika şöyle spontane bir sohbet edelim. Arkadaşlar, canlar gelsinler. Ondan sonra Beled Suresini işleyeceğiz. Allah izin verirse. İlk canlı yayınım. O yüzden çok heyecanlıyım. Şimdiden de <laughs> hakkınızı helal edin. Allah'a sorduğumda canlı yayın yapmak istiyorum Rabbim. Hani ne yapayım, hangi sureyi, hangi ayeti işleyeyim <clears throat> dediğimde Beled Suresi gönlüme direkt geldi. Sonra Kur'an'ı açtım. Hangi sureyi işleyelim, anlatalım, bütüne şifa, bütüne katkı olsun. Açtığımda yine <clears throat> Beled Suresi geldi. Elhamdülillah. Bugün Beled Suresini işleyeceğiz. Allah izin verirse, Rabbim müsaade buyurursa, bizden konuşan Rabbül Alemin olsun. İnşallah bütüne katkı olsun, bütüne şifa olsun Allah'ın izniyle. Hepiniz hoş geldiniz. Bir şöyle biraz daha bekleyelim, bir 5 dakika kadar. Canlar gelsinler. Hay hak. Ondan sonra suremize başlayalım. Akıştan bakalım Rabbim ne gönderecek, ne edecek. Beyza hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Bütün kalpler benden dese olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Ankara'da güzel bir yağmur yağdı bugün. Teşekkür ettim Allah'ıma. Rahmetini indirdin dedim. Biliyorsunuz yağmur Rahman esmasıdır. Rahim esmasıdır. Eril ve dişilin aslında birleşmesidir. Çünkü berekettir.
O rahmet yağınca ölü toprak, kuru toprak canlanır. Zahirde bu böyledir. Almanya'da mı yağmurlu? Evet, burada yağmurlu, Ankara'da yağmurlu. Hakikatten baktığın zaman Allah'ın Rahman ve Rahim esması ölü topraklara, hani dedik ya rahmet yağıyor, yağmur yağıyor, ölü topraklara can veriyor diyor ayet-i kerime. Ölü topraktan maksat aslında insan, beden. Çünkü ben size halife yarattım diyor. Allah'ın o Rahman ve Rahim enerjisi, eril ve dişil enerjisi, esmaları bedenimize aktığı zaman bedenimizdeki de o ölü hücreler canlanıyor. Zaten alemde biz 99 esma var diyoruz ama aslında bilmediğimiz Allah'ın çok esması var. Her esma her kulda zuhur ediyor. Her kulda zuhur ediyor. Ayrı ayrı zuhur ediyor. O yüzden hep şöyle söylüyorum ben canlara. Yapanın yaptıranın hak olduğunu bilin. O başka bir esma ile sana yansıyor. Allah'ın yansıması. Yani bu inşallah ileride tevhid mertebelerini anlattığımız zaman bunu daha net anlatabilirim diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha bekleyelim ya da başlayalım mı? Ne dersiniz canlar? <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İyi ki geldiniz. Bir kelime öğrensek, hayatımıza yansıtsak kârdır diye düşünüyorum. Ben öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Kendi dilinizde okuyun Kur'an-ı Kerim'i. Alman ya da yaşıyorsanız, Almansanız Almanca, Türkseniz Türkçe, İngilizce de işte Amerika'da, İngiltere'de vesaire diliniz İngilizce ise İngilizce. Hangi dilde konuşuyorsanız, lisanınız neyse Kur'an'ı lütfen o şekilde okuyun. Çünkü Kur'an bize rehber olarak geldi. Kur'an'da Rab esması vardır. Rab demek mürşit demektir, rehber demektir, öğreten demektir, yol gösteren demektir. O yüzden Kur'an mürşittir, Rab esması vardır. Kendi dilimizde okuyalım ki anlayalım, hayatımıza nakşedelim. Rabbim bize ne buyuruyor? Ne yapın diyor, ne yapmayın diyor. Bakın kişisel gelişimde de Bu derslerde öğrencilerim bilir. Kişisel gelişimle ilgili her şey Kur'an'ın içinde var. Hepsi Kur'an'ın içinde var. Yani evrenin çekim yasası var, kuantum var, sırları var, bizim bir enerji olduğumuz var. Yani Kur'an'da tefekkür ettiğimiz zaman hepsi var. Fakat bizler elbette Arapça bilenler de Arapça okusun. Çünkü her harfin bir frekansı vardır. Her bir harfin bir frekansı vardır. Ve Arapça okuduğumuz zaman o enerjiyi göndeririz ve alırız. Bir sirkülasyon yapmış oluruz. Ama manasıyla, anlamıyla okuduğumuz zaman çok farklı boyutlara geçiyorsunuz. Ben mesela kendimden örnek vereyim. Kur'an'ı Türkçeden okuduğum zaman özellikle peygamber kıssaları beni çok etkiler. Taha suresi çok etkiler, Musa Aleyhisselam'ın Yusuf suresi çok etkiler. O döneme gidiyorsun. O astrali yapıyorsun aslında. Hani tasavvufta buna biz tayyi mekan diyoruz. Bilim astral diyor. O tayyi mekanı yapıyorsun. O içine giriyorsun, yaşıyorsun. İşte Musa Aleyhisselam'ın kıssasını anlatırken ve imgelediğin zaman, empati yaptığın zaman, kendini Musa Aleyhisselam'ın yerine koyduğun zaman gerçekten inanılmaz güzel oluyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Ve tefekkür ilmini biraz anlatmak istiyorum. Kur'an'da biliyorsunuz kaç yerde ayette Rabbim şöyle buyuruyor. Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Ne kadar da az düşünüyorsunuz. Bunun için düşünen akıl sahipleri için müjdeler vardır. Örnekler vardır gibi gibi. Kur'an'ın içinde bununla ilgili, tefekkür ilmiyle ilgili Rabbim birçok ayetinde bunu bildiriyor. Birçok ayetinde bildiriyor. O yüzden tefekkür düşünmektir. Her bir ayetin çok manası vardır. 4 mana diyorum ben. Şeriattan, tarikattan, marifetten ve hakikatten açılımları vardır. İlmi ledünden açılımları vardır. Biliyorsunuz Somuncu Baba selam olsun, Bursa Ulu Camii'nin açılışında Fatiha'yı 7 ayrı şeyden, mertebeden Tefekkür ediyor. Halk ilk üçünü anlayabiliyor. Ondan sonra onu idrak edemiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden her ayetin bir açılımı vardır. Çok açılımı vardır. Ve şunu ben hep öğrencilerime söylüyorum. Diyorum ki, örnek veriyorum, Kıyamet Suresini okuyorsunuz ki Kıyamet Suresi nefsi levvamenin suresidir. İkinci çakranın suresidir. Kur'an'da zaten çakralardan da bahseder. Buna tasavvufta biz letaifler diyoruz. Ondan da bahseder. Ayetlerin önüne kendi adınızı koyarak okumayı bir deneyin. Bakın nasıl açılımlar olacak. Kendi isminizi o ayetin önüne koyarak okumayı tavsiye ediyorum ben. Yani çok dedim, ben öğrencilerime yaşamadığım hiçbir şey anlatmam. Yaşamışsam bunu mutlaka anlatırım. O yüzden o ayetin başına kendi adınızı koyduğunuzda neler olacak kendiniz görün. Benim anlatmamla falan olmaz canlar. Hilmi hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz Nurcan, Yeliz. Hepiniz hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. İlim dağıtmakla güzeldir. Bakın Kevser suresinde şöyle der. Allah için namaz kıl, kurban kes, zekat ver gibi gibi bahseder bunda, biliyorsunuz Kevser suresini. Şeriattan baktığımız zaman Kurban Bayramı, Kurban Bayramı değildir aslında, Hac Bayramı'dır. Geldiğinde bir kan akıtır, durumu iyi olanlar, maddi durumu olmayanlar, et alamayan paylaşmaktır ayrıca bu. İkram yaparlar, dağıtırlar. İşte malının 40'ta birini verirler gibi gibi. Ama bunu hakikatten açtığımız zaman kurban kesmek nefsini kes diyor Rabbül Alemin. Zekat ver derken ilminin zekatını ver diyor. İlminin zekatını ver. O yüzden asıl zekat, bu zaten Beled suresinde de bahsediyor. Dün de çok Rabbim açtırdı elhamdülillah. Bahsediyor. O ilminin zekatını vermen lazım. Ve Hazreti Ali Efendimiz selam olsun diyor ki ilim senle kabre gitmesin. Hangi ilmi aldı isen onu öğret. Ve diyor ya, bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Harften maksat ilimdir canlar. İlimdir. O yüzden bu canlı yayını bugün Rabbim müsaade etti ve yaptırdı. Allah dilemedikçe yaprak dahi dalında kımıldamaz. Allah dilediği için hepimiz buradayız. Bu dersteyiz. Elhamdülillah. Sonsuz şükürler olsun. Ve burada dedik ki demin, esmalar alemde zuhreder.
Burada bu yayında El Cami esması aslında zuhur ediyor. Ne demekti El Cami esması? Dilediğini dilediği yere toplayan, bir araya getiren demekti. Bakın burada El Cami esması, El Alim esması, El Adıl esması, kaç tane esma birden sisteme girdi. Ne kadar şükretsek azdır. Sonsuz şükürler olsun. Bu anlattıklarımla ilgili sormak istedikleriniz varsa sorun. Ondan sonra Allah'ın izniyle, nefesiyle Beled suresine geçelim. Var mı sorunuz? Şöyle bir gözlüğümü takayım, uzağa göremiyorum malum. Tamam. Şimdi mobilimi açtım. Şu an var mı kesin? Seste, görüntüde herhangi bir sıkıntı var mı? Canlar bana yazarsanız. Ali hoş geldin canım benim. Yok değil mi sıkıntı canlar? Başlıyorum. Yayın dönüyor. Şu an var mı bir sıkıntı? Sıkıntılı. Acaba yağmur yağdı ondan mı ki? Bakayım mobil sisteme girdi mi? Şu an mobille görüşüyorum ama. <laughs> Hoş bulduk anne demiş canım benim. Dersi kaçırma Ali'cim. Tamam, sıkıntı yok herhalde. Beyza Can Almanya'da, şu an onda bir sıkıntı yok. Tamam. Ali canımızda da bir sıkıntı yok, oğlumuzda. Evet. Bismillah, billah diyelim. Allah'ın izni ve emriyle başlayalım inşallah. Haydi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bakın bu Tevhidi Kur'an meali. Tevhidi Kur'an meali. İsmail Dinçer hocamızın yazdığı bir Kur'an. Kendisi ücretsiz dağıtıyor. Bu kitabı 25 yılını harcamış Kur'an tefsirini, mealini yapmak için. Tevhidden açmış, hakikatten açmış. Çok güzel. Ben hem bundan okuyacağım, hem Elmalılı Hamdi Yazır hocamızdan okuyacağım. Birlikte tefekkür edeceğiz. Allah'ın izniyle. Yelizciğim şu an sıkıntı var mı?
Yeliz bir cevap verirsen, senin internetinde bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü canlar sıkıntı yok diyorlar. Evet. Tamam, güzel. Elhamdülillah, şükürler olsun. Rabbim müsaade etsin. Az kişiyiz ama olsun. Bir kişi buradan öğrendiğini bir başkasına, diğer bir kişi bir başkasına anlatır ve ilim bu şekilde yayılır canlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beled suresi ilk 3 ayetini okuyorum şu an. Tevhid-i Kur'an mealinden okuyacağım. Sonra Elmalı'dan okuyacağım Allah izin verirse. İnsanın bedeninde gerçekleşen başka bir şey yoktur. İşte sen o bedenini iyi tanı. Doğuranı ve doğurtanı. Burada İhlas suresi de sisteme giriyor zaten. Ve yine Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'den okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim olan Rabbimizin isimleriyle. Bu beldeye yemin ederim. Sen bu beldenin sakinisin diye bir babaya ve zürriyetine. <clears throat> Bir saniye. Donma var mı arkadaşlar? Demet donuyor diyor. Hoş geldin Serkan. Neşem hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Evet. Tamam, başlıyoruz. Şu an sıkıntı yok gibi görünüyor. Evet, ne dedik? Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan okuyorum. Tamam. Bu beldeye yemin ederim. Sen bu beldenin sakinisin diye. Bir babaya ve zürriyetine ki. Gerçekten biz insanı birinden kurtulup diğerine geçtiği bir meşakkat içinde yarattık. Burada da rahim enerjisi var. O kendisine karşı kimsenin güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Ben yığın yığın mal sarf ettim diyor. Hiç kimsenin onu görmediğini mi sanıyor? Benden konuşan sen ol ya Rabbi. Şimdi canlar ilk üç ayette diyor ya, Bu beldeye şimdi Beled suresi Mekke'de nazil olmuştur. Mekke'yi fethettikten sonra Efendimiz Mekke'nin fethinden sonra Beled suresi nazil olmuştur. Bu beldeden maksat Mekke, Kabe, Mekke şehridir. Mukaddes şehir diye geçer. Peki Kabe neresidir? Hakikatten baktığımız zaman Mekke neresidir? İnsanın gönlüdür gönlü, kabıdır. Yerlere göklere sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım diyor. Beldeden maksat bedendir. İnsan bedenidir. İnsan ruhudur, insan nefsidir. Bakın her şeyi zıttıyla yarattım diyor. Siyahla beyaz gibi, nefsle ruh gibi, geceyle gündüz gibi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla beletten maksat hakikatten, Hızır boyutundan baktığımız zaman bedendir. Senin çakralarından bahseder. Letaiflerinden bahseder. Seni sana bildirir Rabbül Alemin Beled suresiyle. Beled suresiyle. Her bedende 7 ana çakra vardır. Tasavvufta biz buna 7 letaif diyoruz. 7 ana çakra vardır. Ve nefis mertebeleri olduğu gibi ruh mertebeleri de vardır. Genel anlamda 10 mertebeden oluşur 7 nefis mertebesinin dışında. 10 mertebeden oluşur. Ruh mertebeleri kalp, ruh, sır, hafi ve ahfadır. İşte bunların yerlerini söyleyeceğim ben size. Kalp, sol göğsün iki parmak şöyle altındadır. Bakın ruh boyutundan bahsediyorum. Altındadır. Ruh yine sağ göğsün iki parmak altındadır. Bir de sır vardır bizim bedenimizde. Bakın beldelerden bahsediyoruz. Bunların hepsi birer belde. Hani şöyle düşünelim. Ankara şehrinin bir sürü beldeleri vardır, ilçeleri vardır, değil mi? İnsan bedeninin de beldeleri vardır. İşte o yüzden bu beldeye yemin ederim diyor. Bakın Hakku Teala yemin ediyor. Hoş geldin Neşe. Aleyküm selam Bursa'dan canım benim. Selam olsun Bursa'ya. İzmit'ten Hatice hoş geldin canım kuzenim benim. İzmit'e de selam olsun. Buket'im hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz tek tek.
Evet, bir de ruh var. Ruh da yine sağ göğsünde dedik, iki parmak altında dedik. Sır dedik. Sır sol göğsün, sol memenin, sol göğsün iki parmak üstündedir. Bakın şu solumu göstereyim, siz sağ olarak görüyorsunuz ama burası sırın olduğu bölgedir. Hafi sağ göğsün iki parmak üstündedir. Bakın nasıl beldelere ayırmış Rabbül Alemin bedenimizi. Bir de ahva vardır. Ahva. Göğsün ortasındadır. Şu iki göğsün bu iman tahtası dediğimiz yer. Alt üst oralardadır. Rivayetlere göre üstünde de olabilir, altında da olabilir. Aleykümselam Hatice'm. Dolayısıyla burada beldelerden maksat, ben biraz daha açtım, biraz hakikat boyutuna geçtim ama beldelerden maksat insan bedenidir. Sonra bir de 5 tane de halk boyutu vardır. Bunlar ruh boyutudur, sır boyutudur anlattıklarım. Bir de halk boyutu vardır. Bunlar da nefs, 7 çakradan oluşuyor dedik, 7 letaiften oluşuyor dedik. Nefs, ateş, hava, su ve topraktır. Zaten Derya'm hoş geldin canım. Zaten çakralara, letaiflere baktığınız zaman kök çakra nefsi emmare topraktır. İkinci çakra sudur. Üçüncü çakra topraktır. Beşinci havadır. Ondan sonra nur boyutuna geçersin zaten. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani alemi halk ve alemi hak olarak Allah insan bedenini yaratmıştır. O yüzden en değerli insanı halk etmiştir. En değerli olarak. Ben sizi halife olarak yarattım diyor. Fark edin. Adem'i topraktan, balçık çamurdan aleyhisselamı yarattım diyor. Ve yine başka ayetlerinde bir damla sudan meydana geldiniz diyor. Ya fark edin. Bunu fark edin. Bedeninizi mesela yalnız kalın, bir odaya çekilin, abdestinizi alın, karanlık bir odada elinizi kalbinize koyun. İster rabıta deyin buna, ister meditasyon deyin, hangisi sizi mutlu ediyorsa elinizi kalbinize koyun ve şu ruh işte nefis, beden bir inceleyin. Bir inceleyin. Bir kendinizi dinleyin. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. O yüzden Rabbül Alemin burada diyor ya, bu beldeye yemin ederim. Bakın insan bedenine, insana yemin ediyor Rabbül Alemin. Ne kadar değerliyiz Allah'ın gözünde canlar. Ve diyor ki ikinci ayette sen bu beldenin sakinisin diye. Sakinisin diye. Ete kemiğe bürünmüş haldesin. Diyor ya Yunus Aleyhisselam, Yunus Emre'miz, ete kemiğe büründüm, Yunus oldum, göründüm. Sadece bu gördüğünüz et ve bir kemik yığınıdır. Yine Yasin suresi de bahseder. Biz sizi bir et ve kemik yığını olup dağıldıktan sonra tekrardan bir araya getiremeyeceğimizi mi sandınız? O yüzden ete kemiğe büründüm, Yunus oldum göründüm diyor Yunus Emre'miz. Dördüncü ayet, diyor ki üçüncü ayet, bir babaya ve zürriyetine ki. Yani babadan maksat atadır. Atadır. Resulullah Efendimiz de ceddim İbrahim diyor ya aleyhisselam. Bir babaya ve zürriyetine doğuran da odur, doğurtan da odur, dünyaya getiren de odur, seni yoktan var eden de odur. Bakın burada aslında İhlas Suresinin bir açılımı var. Çok dikkatli okuduğunuz zaman 3. ayeti, Beled Suresi 3. ayetini burada inanılmaz güzel açılımlar var ve İhlas Suresi'nden bahsediyor. Ve şuradan da bahsediyor. Doğurtan oysa, doğuran oysa, dünyaya getirten oysa, yoktan var eden oysa, annen kim o zaman? Baban kim? Evladın kim? Hepsi Allah değil mi? Hepsi hak değil mi? Hallacı Mansur neden idam edildi? Allah benim içimde demek istedi o. Enel hak dedi. Allah benim dedi. O yüzden idam edildi. Bakın Hallacı Mansur'un selam olsun bir kabri bile yok. Yakıldı. Yakıldı. Sen enel hak dedin diye. Hak'tan gayrı bir şey var mı alemde? Yok. Gerçek tevhid, gerçek la ilahe illallah işte bu üçüncü ayette açık ve net açıklanmış. Biz biraz daha derinine iniyoruz. Şeriat boyutundan değil de tarih boyutundan, tarikat boyutundan değil, hakikat boyutundan Rabbim açtırıyor. Konuşan da ben değilim. Ben de yokum. Ben diyor fakrımla övünüyorum.